Dostlar bu pilli bebek acayip bir karakter ya. Dostlarım Sophie bizi ziyarete geldi. Biraz baya baya da bir heyecan var. İlk önce Reyna ile tanıştırdım. Çünkü artık büyüyor biliyorsunuz. Baya güzelleşmiş yalnız. Biraz sakinleşsin, dışarı çıkacağım. Yani dışarı çıkartacağım onu. Reyna move. Bak Reyna biraz... Şşt, move. Şöyle. Ay. Move. Ay. Tamam. Şöyle biraz Reyna'nın üstüne çok gitti ne? Oy, move, move. Bak Reyna onunla oynamak istiyor da o da onunla oynamak istiyor. Ama tabii bazen çok heyecan olduğu zaman dostlarım şey yapıyor. Bak kuyruğunu dikti. Yani onun çok saygısızlık yapmasına da müsaade etmez. Dur. Dur kızım dur. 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 Şimdi onu bir dışarı çıkartalım. Gel. Gel. Çok heyecan var. Yani böyle hareketli olması nedeni o biliyor burada ailesi var. Yani çok akıllı bir yavru. Gel gel. Şuradan bir bakayım güvercinler inmiş mi? Oy. Gel. Arkadaş çok hareketli ya. Şimdi şöyle bir dışarı alalım. Move. Bak babasıyla görüştü. Bakalım annesini nasıl tanıyacak? Şşt. Bak gel.
Bak annesini gördü. Dur bırakacağım anneni, bırakacağım. Bak İnci onu tanıdı herhalde. Şu ipini bir alalım da. Gel. Gel, gel, gel. Çok da hareketli, çok da hareketli. Çok da oyuncu. Vay. Dostlarım yalnız biraz şımartılmış, ona dikkat ettim. Hey. Şşt. Ay. Çok şımartmışlar. Benim hoşuma gitmedi hareketleri. Gel seni de açalım. Bakalım şimdi annesiyle buluşturacağız onu. Hay hay. Bak bak bak. O bildi onun çocuğu olduğunu. Çife bak nasıl oynuyor onlar. Şu güvercinleri içeri almam lazım. Vay. Vay kuşu kovaladı. Gel. Tamam anlıyorum, biraz heyecan var. Yani biliyor burada. O çok akıllı. O buraya gelirken annesinin burada olduğunu, babasının burada olduğunu, Reyna'nın burada olduğunu biliyor. Heyecanlanıyor. Ama biraz fazla gördüm heyecan. Yani o iyi bir şey değil. Heyecan hiçbir zaman köpekte iyi bir şey değil dostlarım. Hani böyle evde besliyorsanız iyi değil. Yani normalde kapınızın önünde, dışarıda, müstakil bir evde besliyorsanız sorun yok. Ama yani Avustralya'da köpeklerin genelde çok iyi yetiştirilmesi gerekiyor. Çünkü insanlar hani sadece zincire bağlı tutup hani köpek gözüyle bakmadığı için dışarı geziliyor. Yani bütün hayatlarında köpekleri yanlarında, tatile giderken bile yanlarında götürüyorlar. O yüzden yani onlar için böyle kendine hareket olarak, huy olarak yani iyi davranan köpeğe Onların hayatını kolaylaştırıyor kısaca. Bilmiyorum anlatabildim mi ama. Düşünsenize mesela köpeğinizi bırakıyorsunuz, denize gidiyorsunuz. Diyelim ipini bıraktınız. Hani köpek kaçıp gitmesi gibi bir şey. Yani kimse öyle bir şey istemez. O yüzden bayağı bir disiplinli yetiştirmek gerekiyor bu ülkede. Hani tamam mesela ben örnek veriyorum. Türkiye'de doğada filan kalsam bu kadar üstüne düşmem hayvanların. Baba Çift'e bak ne yapıyor? Çift ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kızına? Tanıdı, biliyorlar onu. O da tanıdı, o annesi. Bayağı büyüyüp güzelleşmiş. Gel buraya. Annesinin izden bak şuna bak, hareketlere bak. <coughs> Ben de bu arada biraz hastayım. Üşüttük herhalde. Ya Cocip, Cocip. Fındığın nerede? Fındık bu fındık. Şey nasıl geliyor bu? Nasıl da? Aa, elimizi parçalıyordum be. Severim diyoruz, adam elimizi parçalayacaktı. Gel. Ha, su açalım biraz, su içsinler. Dostlarım son zamanlarda hep yağmur, fırtına var. O yüzden etraf hep dağılıyor. Dur, dur. Bu da bunların yatağı. Buraya koydum. Burada yatıyorlar. Bakalım boyu ne kadar olacak? Hani İnci'nin boyuna gelecek mi? Şu an herhalde yaklaşık bir 4,5 aylık. Boyu 4,5, yani yüzü müzü güzel aslında. Yüzü İnci'den güzel. Tabii o bir yaşına geldiği zaman yüz hatları, vücut, o anatomisi falan daha oturacağı için daha güzel olacak. Şu an biraz daha erken. Yalnız herhalde ben üşütüm, hapşuracağım. <coughs> Vah. Bir hasta olmamak eksikti ya. Böyle bir şey olamaz ya. Dur, dur, dur. Dostlar bu arada İnci öyle bir kokuyor ki yıkamam gerekiyor onu. Hatta hepsine onu da yapacağız. Belki bu hafta hava iyi olursa onları bir yıkayayım. Hiç sevmiyorum çok koktukları zaman.
Şimdi mesela bu Sophie burada bayağı heyecanlı ya. Eğer burada 3-4 gün kalsın var ya, bu heyecanın hiçbiri olmaz. Yani eğer benim yanımda kalsa sadece 3 gün. 3 günde bu köpek var ya kendine öyle bir gelir ki. Çok şımartılmış. Benim hoşuma gerçekten gitmedi. Ha tamam, sevilsin edilsin ama bu kadar da şımartılmasın dostlarım. Kontrolü çok zor oluyor sonra. Bunlar güçlü ırklar. Üstümüze zıplıyordu. Dedim ki ne yapıyorsunuz? Down diyoruz diyor. Yani down demek aşağı in demek. Ya öyle olur mu arkadaş? Down'la. Biraz dürteceksin onu. Vurma değil, dürteceksin. Kızacaksın. Hani o anlasın. Yoksa zaten bunu besleyenler hani benim babamgil besliyor. Yaşlı insanlar. Köpek dinlemez ki, ondan enerjisi yetmez. Çife bak ya. Bak Çif onu uyardı. Dedi ki çok şımarma. Bak o da hemen ne yaptı? Sırtını yere vurdu, teslim etti kendini. Reyna da içeride bakın camdan bakıyor. Maalesef çıkartamıyorum dostlar ya. Kavga edecekler diye. Lan üstüme atlama. Sibop. Sofia ismi. Çift biraz kilo kaybetti. Ona dikkat ediyorum. Hep kızan döneminden oldu. Ya gerçi çok kilolu da iyi değil dostlar. Hayvan koşarken zorlanıyor. Nefes alışverişi zorlanıyor. İyi, zaten bu aralar onları dışarıda fazla gezdiremiyorum. Zor oluyor. Şimdi bu Sophie burada bir saat duracak. Keşke böyle bir 5 saat dursa da size 5 saat sonraki halini göstersem. Ama maalesef bir saat duracak. Çife bak, boynundan yakaladım. Bu bir 5 saat sonra falan burada olsa dostum öyle sakinleşecek ki çok sakin bir köpek olacak. Zaten kendi evinde sakin ama şu an heyecan oluyor. Buraya geliyor normal. Ama yani gerçekten ben belki onu 3 günüyle isteyeceğim. Burada biraz sakin olmayı öğrensin. Hani onlara da hem yardımcı olmuş olayım sahiplerine. You know? Bu kadar yani heyecanlı benim hoşuma gitmedi. Çok heyecan vardı. Şifa bak kızıyla oynuyor. Nasıl da oynuyor. Çok güzeller.
Biraz oyun oynamakta. O da birazdan sakinleşir. Onu biraz uyardım dostlar. Kamerayı kapattım. Hoşuma gitmiyor yani. Çok çok böyle şey. Gel buraya. Gel. Come here. Yalnız yüzü falan bayağı güzelmiş. Yüzü bayağı güzel. Tabii o kafası falan daha oturacak vücudu. Bakacağız ilerleyen zamanlarda. İyi dostum, durum böyle. Artık böylece de bir videonun sonuna geldik. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.